Evet arkadaşlar, şimdi Hot Wheels almaya gidiyoruz. Yolumuz birazcık uzun olacak. Hadi bakalım. Videoyu sadece gölgeye girdiğimde çek çekmeye başlayacağım. Yoksa hiçbir şey göremiyorum. Neyse gidiyoruz. Petrol, petrolün oraya gideceğim. O yüzden birazcık uzun olacak. Gidiyorum. Beyler çok uzun olacak yolumuz. O yüzden koşarak gideceğim. Şimdi birazcık koşayım. Bir de tek başıma gidiyorum ya, o da sıkıntı. Sadece gölge girdiğimde falan açacağım. Bugün S T H Hunt, S T H Hunt yapacağız. Ya bulursam kesin alacağım. Ama S T bulamazsam almayacağım. Ay yok, alacağım da beğendiğimi alacağım. Let's go. Of. En son gittiğimizde ben Alfa Romeo bulmuştum. Arkadaşımdan Nissan Skyline almıştı. Otistik olan G T R. Benimkinin boyası öyle güzeldi ki. Hem boyası mat değildi. Lacivert de çok güzeldi. Arkadaşımın bulduğu da değerliydi. Şimdilik şöyle gidelim. Gölgeye girince kayda devam edeceğim. Oğlum buradaki arabalar da ne güzelmiş ya. Chery var. Mercedes falan da var. Bunlar da iyiymiş. Ve geçen o arkadaşım buldu o otistik Nissan'ı Toyota Supra sanmıştım. Çünkü o otistik Toyota Supra ile aynısıydı. O yüzden çok heyecanlanmıştım da Nissan'mış. Ama o da değerli. Fazla bir yolumuz kalmadı. Az kaldı. Let's go. Çok az kaldı. Pazarın oraya gideceğim şimdi. Arkadaşım da burada oturuyor. Bu evde. Neyse. Hadi gidelim. Let's go. Oğlum az önce bir tane iki bin yirmi beş model Passat gördüm lan.
Çok iyiydi. Çok bir yolumuz kalmadı. Az kaldı. Ben videoyu hep durdurduğum için size çok, yani o kadar da kısa değil de size benimkinin iki kat daha kısası gelecek ama yol cidden uzun. Beyler petrol ucuz. Petrole gideceğim. Petrol ucuz sattığı için fazla bir para almadım. iki yüz lira aldım. Normalde beş yüz lira alacaktım da petrol ucuz sattığı için almadık. Boşu boşuna yanınızda götürmeyin dedik. Kaybedersek çünkü bok yerdik. Biraz şu arkamdaki adam da kaç dakikadır beni takip ediyor. Korktum ama. Yanımda kimse de yok ya. Birazcık şey oldum. Strese girdim de gitti. Başka bir yöne gitti. Neyse şöyle gidelim. Az kaldı ya. Çok da bir şey yok da hala uzun. Beyler birazdan gireceğim ki mahalle çok sakat. Oraya girecekseniz yanınıza illaki bıçak getirme, getirmelisiniz. Çok sakat o mahalle. Ama bizim mahalle iyi ya. Ara sokak güzel. Yokuş mokuş da yok. Lan. He, Toyota'ymış. Let's go. Uzun bir şey, uzun bir yol kalmadı. Az kaldı. Hem de bayağı az kaldı. Video daha beş dakika olmuş. Daha yeni görüyorum ben. Yarım saat olmuştur diye düşünüyordum da. O kadar olmamış daha. beş dakika olmuş. Tamamdır beyler, bu yolda geçtik. Aa Maserati şey Cupra mı lan o? Bakayım, ha harbi. Lan burada niye Cupra logosu var? Cupra lan. Cupra logosu var ama Schalke lan. O nasıl oluyor? Şu Schalke, burada Maserati. Ay pardon, Cupra. O nasıl oluyor? Beyler çok az kaldı. Bayağı az kaldı. Beyler biz çok yanlış bir şey yaptık. Yanlış yoldan gitmişiz. İyi tamam, buradan gidelim şöyle. Pazara geldik. Ha pazara bak lan. Burada ne maç oynandı diyeceğim de zaten burası eskiden Çayırova stadıymış. Burayı şey yıkmışlar işte, pazar yapmışlar böyle.
Oğlum video daha on dakika bile olmamış lan. Nasıl oluyor lan oğlum bu? Yarım saattir yürüyoruz. Daha on dakika olmamış. Tamam beyler. Doğru yolu bulduk. Gidiyoruz. Of. Bana göre yarım saat oldu ama videoda daha on dakika olmamış. Uf, artık gitmek istiyorum şu petrole. Aslında BİM'e gidecektim de BİM çok pahalı satıyormuş. Ama otuz bir Ekim'de ya Şokay ya da BİM'e gideceğim. Sevkiyat geliyormuş. Alırım. Ay, alacağız. Videosunu da çekeceğim ben. Siz merak etmeyin. Beyler bu yollar çok sakat. Ben gideceğimiz yere varınca videoyu devam ettireceğim. Beyler S T'ye bulamadık ama bunu bulduk. Bunu aldım. Yine iyi geldi. Hem de çok iyi geldi. Bugünün kârı da buydu. Ay pardon. Bugün de bunu aldık. Neyse ben eve gideyim. Sonra da videoya at, kan, kanala atarım videoyu. Bay bay.